Oğlum motoru çok güzel oğlum ya. Oğlum çok hızlı, adamı ezip geçen bu motor. Allah! Burada inşaat var. Neyse arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber motor gezisi yapacağız. Motor gezisi ama akşam oluyor. Motor gezisi şu anda arkadaşlar G D moddayım. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz seviye Tuğra alacağım yani ben şu anda. Çekil lan çekil. Bakın arkadaşlar eski elmas evim bakın. Neyse arkadaşlar çarptık Allah. İşte bak bere ver fakir yeni eve taşınıyormuşsun bakıyorum. Eve taşındım bok gibi senin evin. Lan sen kimin evine bok giriyorsun? Seni öldürürüm bak. Neredeyse motoru içine soktuk arkadaşlar. Şuna bakın fakiri de öldürdük. Lan! Git lan. Lan siktir git. Lan Allah senin için. Lan siktir. Siktir. Ağlama. Tamamdır motor. Şöyle gidelim. Bir sürü diamond'ım var arkadaşlar ya. Şuna baksana Aygaz modundayım. Hadi arkadaşlar. Şimdi bok gibi kıskanıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açın. Açılmıyor. Yoksa sizin ağzınıza sıçarım. Anladınız mı beni arkadaşlar? Heh. Yarın arkadaşlar çok güzel videolar gelecek. Küfürlü de olmayacak. Hiç merak etmeyin siz. Bak şu şişko kadın, şişko kadınları avlamayı severim. <laughs> İktidar bunlardan aynı arkadaşlar. Şişko kadın! Şişko kadın! Bu şişko kadınları avlamak çok güzel arkadaşlar. Aha orada da şişko kadın var. Şişko kadın! Allah! Şişko şerefsiz! <laughs> Arkadaşlar dur. Enderman sen ne yapıyorsun burada? Geber! Sana benim adım Getbull arkadaşlar. Beni bir yerden tanımışsınızdır. Benim adım Getbull. Şimdi Iron Man'e dönüşeceğim ben. Iron Man. Iron Man'im arkadaşlar. Iron Man'im. Siz alacaksınız başımı. Aa bak diğer Enderman arkadaşını öldürdüm, ne oldu? Seni öldüreceğim. Gel buraya. Aa, geber. Benim adım Iron Man. Iron Man değil mi arkadaşlar? Iron Man diyeceksiniz. Benim adım Iron Man'dir arkadaşlar. Siz, siz de adam gibi yorun yoksa sizin ağzınızı sıçarım arkadaşlar. Kı- patlattık. Patlat.
Patla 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 patla. Patlatıyorsun. Allah! Dur, eve patlamadı değil mi? Evet, tamam. Burası patlamamış. Patlasaydı tamir ettirmek zorunda kalırız işçilere. Iron Man olduk neredeyse arkadaşlar ya. Böyle bir mod görmedim ben. Iron Man'in düşmanı kötü Iron Man de var bakın. Onun kostümleri de var, hem de beyaz renkli. Bu kanatların adı ne arkadaşlar, yorumlara yazın. Allah gel lan buraya. Al sana, alın lan. Hepinize gücümü gösteririm. İşte böyle bu gücümü gösteririm size. Biraz zombi savaşalım değil mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanatlarla da kapışacağız. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan? Geber koçum. Today and don't feel don't left. Hadi saldırsana. Allah bu Dolphin dansçı arkadaşlar. Dolphin dansçıyı öldürdük. Hem de onların arkadaşları da var. Nerede olduklarını da bilmiyorum. Aha arkadaşlar. Geri bir onlar basmış arkadaşlar. Şey. Siktir git lan. Arkadaşlar. Olamaz. Venom zombileri. Allah. Arkadaşlar Minecraft'ta yeni gelen zombiler. Geberin lan. Şu an arkadaşlar Creative moddayım da Allah. Creeper değil arkadaşlar, Creeper değil. Patlayacak. Patlayacak! Arkadaşlar. Ama Allah'tan bir şey olmadı yere. Betona bir şey olmadı Allah'tan. İskelet var benim evimin orada. Lan sen ne yapıyorsun benim evimde? Heh, kapıyı. Oh, öldürdük arkadaşlar. Benim evimin boyları kadar zombi var burada. Dur lan, onları biraz oklayacağım arkadaşlar. Dur, yemeğimi alsam mı? Bakın burada da zırhlığım var. Kritim moddayım. Yemek yok. Yemek yok. Sıçtık. Neyse ya moddan biraz şey alalım. Yemek, altın elma gibi şeyler alalım. Örümcek sesi de var arkadaşlar ya. Bakın burada da bir sürü modumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev modu. Ev eşyalar modu.
Neyse arkadaşlar. Allah! Lan geber geber! Allah! Nasıl öldüreceğiz? <gasps> Kıyafetlerim bok etti benim eşyalarımı. Ses ne lan? E böcek giremez ki zaten. Ama şuradan girebilir çünkü orada kapı yok. Oh. En azından dur ben şunu bir öldüreyim. Lan ne yapıyorsun sen burada? <laughs> Bunlar arkadaşlar Minecraft'a yeni gelen zombiler biraz uzaktan vuruyorlar. Adamı elle vurdukları yer çünkü onların kolları uzun. <gasps> Zombi domuzlar. Gel lan buraya! Arkadaşlar geber! Geber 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 lan geber lan geber lan. Lan! Arkadaşlar! Yaratık ne?
Oo.
Allah bunlar kartal zombi arkadaşlar. Kartal zombiler en güçlüsü. Gir! Gir kapat! Oh. Evet sığındık arkadaşlar. Şimdi <gasps> İçeriye girdi zombiler.
Ohoho.
Çabuk gir. Gir. Gir arkadaşlar. Dışarısı çok fena. Uyuyacağım arkadaşlar ben. Uyuyunca göstereceğim onlara ben günlerimi. Oo arkadaşlar sabah olmuş da. Bakalım aşağı bir. Kartal zombiler yanıyor. Cırır cırır yanıyor hem de. Arkadaşlar kartal zombiler de öldü. Şimdi bir adam. Ne yapıyorsun lan sen buna? Asıl sen bana ne yapıyorsun? Geber pislik. Ana ana polis polis. Al sana. Bunu da al. Al. Evet arkadaşlar hepsini öldürdük. Gel lan buraya. Şehirdeki insanları öldüreceğim. Gel buraya. Allah'ım belaları. Cebi arkadaşlar T N T moddan biraz eşya T N T alacağım. Biraz bir yer patlatmak istiyorum. T N T. Şurada da T N T.
Of topukluyor ya.
Şimdi patlatacağım, kaçacağım. Heh tamam. Allah! Şuraya kapı var. Allah kaç kaç arkadaşlar. Allah inşallah ev patlamaz. Bismillah. Oh.
Oo!
Arkadaşlar şehirden biraz uzaklaşalım da orada bir tane adada patlatalım T N T'yi, değil mi?
Allah belanı.
Heh tamam, şurası işimiz görür arkadaşlar. Şimdi buraya da patlatacağız T N T'leri.
Şimdi koyuyorum. Arkadaşlar koş! Kaçıyorum! Canımı kurtardım. Bu cam, bunlarla arkadaşlar cam yapabiliriz. Dur. Toplayalım. Yok toplayamıyoruz. Canımız çünkü eşyalarımız full. Ha, hepsini patlatacağım. Allah kaç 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 büyük bir patlama. Oğlum nasıl patladı lan? <laughs> Şunu da patlatalım. Sen de patla dostum. Allah belanı, kaç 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 kaç. Heh. Bakalım nasıl patlamış. Abi! Çok fena patlamış. Şimdi üç tane patlatacağım hem bu sefer. T N T modu. Öbürkü T N T modlarımızı izlemişsinizdir umarım arkadaşlar. T N T patlatmıştık. Patlat arkadaşlar, çok fena büyük patlama olacak. Kaçıyorum ben. <gasps> Abi! Neredeyse deniz çokmuş arkadaşlar. Aha. Demir bulduk arkadaşlar, demir. Neyse diamond kazma alalım arkadaşlar. Bilmiyorum ki bundan nasıl olacağını. Neyse arkadaşlar çık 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 çık. Burada arkadaşlar dur saati ayarlayak. Dur. Lan ne yazıyorduk? Böyle yaptığınızda arkadaşlar sabah yapıyorsunuz. Bakın sabah. Sabah oluyor. Bakın heh. Şimdi suya dalalım arkadaşlar. Arkadaşlar dandık. Dandıkta boğulmuş zombiler var arkadaşlar. Çok çok tehlikeli şeyler yapıyorum ama sizin için arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen burada? Olamaz, çık arkadaşlar, çık çık boğulacağım. Heh. Kaç. Şimdi çıkacaklar suyun içinde. Kaçıyorum ben. Yoksa Allah belanı, Allah belanı. <gasps> Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Allah hayır. Bonus zombilere gücümüzü gösterdik arkadaşlar. Arkadaşlar hepsine günümüzü gösterdik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açın arkadaşlar.
Biraz popo sağlayayım arkadaşlar size. Neyse arkadaşlar. O zaman kanalımıza abone olun arkadaşlar ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.